Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Fatih Taşdelen. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Taksim'deyiz. İstanbul'un kalbindeyiz. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Taksim'deyiz. Sizlerle beraber Cumhuriyet Müzesi'ni gezeceğiz. Eşimle beraber. Buyurun eşim. <laughs> Burada kocaman atlar var. Gençlerden tut, çocuklardan tut, bütün yönüyle atamızı saygıyla ve özlemle anıyoruz. Bak mesela atam bıraktığım cumhuriyeti koruyoruz. Bozkurt. Bir tane de Yaren Yusuf.
Ne kadar güzel. Çizmiş.
Abi biz de yazalım. Senin el yazın güzel. Sen yaz. Tam şuraya, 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 şuraya. Tam oraya, tam oraya, tam oraya. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Evet arkadaşlar, bu müzeye giriş bileti seksen beş T L tam bilet. Biz iki kişi girdik eşimle beraber. Ve gayet atmosfer olarak olsun, tarih açısından olsun gerçekten çok güzel bir yer. Çok zengin. Muhakkak gitmenizi tavsiye ederim. Burada
Sinema var.
sinema gören Bartınlı. <laughs>
Bu ne biçim gün?
Evet arkadaşlar, şu anda da çiçek pazarının içerisindeyiz. Atmosfer olarak çok güzel. Oo, bayağı iyi. Burası da Avrupa Pasajı. Ne?
Kedilerden falan da var burada.
Oğlum bunlar gerçek değil değil mi?
Ay köpek.
He.
Gerçek gibi aynı.
Hmm. Burası da Jübile Kilisesi'nde arkadaşlar. İstiklal Caddesi'nde bulunuyor. Manevi bir değeri var işte. Yani. Mehmet Karahanlı sadakatini takdir ediyor. İsa Mesih İstiyor. Oğlum bu İsa işte. Bakın sen gel. Şuraya alalım. Yazıyor burada. Orada şu anda dua ediyorlar. Zaten bu alan sadece dua edilmek için olur.
Yemeğimiz geldi ve sevgili kocam direkt yemeğe başladı.
Acıktım.
Ben de. Aa, balıklara bak, yakaladı.
Balık gören masum Bartınlı. <laughs> Bence bunu çekmen lazım.
Evet. Şu anda Haliç'teyiz. Neredeyiz?
Haliç.
Haliç'teyiz. Burada tekne turları yapanlar var. Ee, balık tutanlar var. İçenler var. Müzik dinleyenler var. Her türlü insanlar var. Çek bebek sütünü çek. Dostum düşmanım dost. Çek. Evet, bu poşetin içinde ne var biliyor musun? Bir tane tişörtüm var. iki yüz liraya aldım. iki yüz elli idi ama iki yüze aldım. Diğeri de pantolon. Onu da beş yüz T L aldım. Hem de Lacoste. Lacoste.